Arkadaşlar, İstanbul'dan gelen misafirimiz için yine birazdan ağzınıza layık e, bir sucuk partisi yapacağız. Bu e, Yukarı Bey köyümüzün güzel sucuklarını pişirip misafirlerimize birlikte, evet, <laughs> misafirlerimizle birlikte yiyeceğiz.
Heyecanla bekliyoruz hala ateşin başında.
E, bu seferki misafirimiz e, büyük şehirden köye göç etme e, şeyi, ne o?
<laughs>
Zehri vücuduna yerleşmiş isimlerden medya aleminin yakından tanıdığı Yunus Göksu. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yani köyün çok güzel.
Nasıl köyümüz?
Sen dedin bir röportaj yapalım dedin. Saadet Hanım da sağ olsun hemen açtı kamerayı da. Asıl röportaj yapılacaklar sizlersiniz.
Abi biz yaşadıklarımızı zaten paylaşıyoruz.
Ee,
Ee, yani gelen insanların e, tepkileri izleyen e, dostlarımız açısından daha önemli.
ya hay- hayranlık duyulacak bir durum. O yüzden yani İstanbul'dayken hiç görüşemememize rağmen <laughs> Yeni Şafak'tan ayrıldıktan sonra hiç
Aynen.
Kozak'a geldik.
görüşemedik.
Bazı arkadaşlarımız bizim yaşadığımızı fark ettiler.
<laughs>
Aynen.
<laughs>
Ya şu an İstanbul Eyüp Sultan'daki evinde oturuyor olsam ben sana niye geleyim ki şu an?
Varlığımızın farkına vardılar.
Niye gelin?
<laughs> Yani pandemi var.
Yani aslında Yunus da haklı. Yani
<laughs>
Eyüp'te balkonsuz bir ev işte.
Veya sen bana niye gelesin?
Yani evet.
Ondan sonra işte
<laughs> Her yer beton, her yer şehir. Birbirimize gelip giderken zaten bir sürü trafiği çekeceğiz.
ya biz o gaz as, biraz önce dedin ya bu e, zehirinden alma konusu, gazeteciliğin zehirinden almış birisin sen de.
E, gerek yok. Evet.
Asıl süreç nasıl oldu diye sana sormak lazım.
Abi süreç.
Aynı dönemde, zor dönemde gazetecilik yaptık.
Evet, evet.
on yedi yirmi beş, FETÖ, on beş Temmuz,
Evet. on beş Temmuz. Ve ve
Terör saldırıları.
terör saldırıları.
yine unutmamak lazım ki askeri harekatlar, yani Suriye operasyonları, e, yani gün gün saat saat ne olmuş ne bitmiş, e, gece gündüz, gecemiz gündüzümüz yoktu yani.
Evet. Tabii tabii. Yoktu. Gece gündüz kavramı yoktu zaten.
E, artık e, yani evet.
Nasıl bıraktın o hareketi de?
Ya bir açıdan aslında o yaşadığımız yoğun dönem sor oğlum. <laughs> Kaan yine koptu. Bazen bir Haydar sabote ediyor, bir Kaan sabote ediyor ama mazur görün. Yani yaşadığımız yoğun dönem de etkili aslında yani şey e, büyük şehirdeki o e, baskıya bir baskı eklenmiş oluyor üzerimizde. Yani hareket harekatlar işte on beş Temmuz süreci. Ki on beş Temmuz gecesi gazetede idim. E, hainler o gece başarılı olsaydı belki şu an hiçbirimiz burada olmayacaktık.
Allah korudu.
E, Yani e, o çok çok yok. Hani bir savaştan çıkmışsındır ya, gazisindir.
Evet.
Artık elini eteğini çekip e, bir emeklilik hayatı yaşamak istiyorsundur. Belki psiko- psikolojik sorunlar da doğurmuştur falan hani.
E şimdi
Vietnam'dan dönmüş Amerikan gazisi gibi. <laughs>
<laughs> Gezi sürecinde mesela hatırlıyor musun bilmiyorum.
Evet.
Yeni Şafak'a geliyorlar diye bir söylenti çıkmıştı.
Tabii tabii.
Akşam e, gazete bittikten sonra orada hep beraber bekliyorduk. E, kim gelecek, nereye gelecek, ne gelecek diye.
Evet evet. <laughs> Kim gelecek?
E, Saadet Hanım da öyle. Şu an kameranın başında olduğu için tabii göremiyor izleyiciler ama o da Ülke T V'de e, yine aynı şekilde o dönemlerde gazetecilik yapıyordu.
on beş Temmuz'da Ülke T V baskından nasıl kurtuldu?
Aslında işte
Tank tank sapağı kaçırdı.
Yanlış yola sapmış.
<laughs> aslında o
<laughs>
Yani ben
kamerayı benim alıp sizi dinlemem lazım şu an. <laughs>
mesela ben annemler bizdeydi on beş Temmuz'da. Ee, Atilla hemen zaten gazeteye gitmişti. Ben anneme demiştim ki anne hakkınızı helal edin. Nazen de size emanet demiştim yani.
Yani helalleşerek.
Evet.
Yayına gitmiştim sabah.
İşte o bütün e, heyecanlı, atraksiyonlu, işte adrenalin yüksek işleri bırakıp nasıl burada gelip şu an kaç tavuk var bilmiyorum ama bir on on beş tavuğa bakıp Salep ekip burada, Salep ekip.
Vallahi Yunus'um nasıl buraya geldik hala <laughs> hala biz de anlamıyoruz. Ayakta kalmaya çalışıyoruz. İnşallah Rabbim utandırmaz.
İnşallah.
Bir sürü şeyi deniyoruz. Dediğim gibi salep, keçi, arı üçgeninde.
Her şey çocuklarımız için.
Her şey çocuklarımız için. Ee, bu, bu, bütün bu riskleri e, göze almak için e, cesur olmak gerekiyor. O cesareti de bize çocuklarımız verdi açıkçası.
Vallahi ben tebrik ediyorum seni.
Ee, evet.
Yani özellikle tebrik için bugün buradayım. <laughs> Eşimle <laughs> eşimle
Ama olmaz ki ben seninle röportaj yapayım.
Ya.
eşimle çocukla Cunda'daydık. Bir gün böyle bir kaçamak yaptık. Ee, dönüşte hemen aklıma geldin. Dedim ki uğrayalım. Ee, hem tebrik edelim hem de sucuk yiyelim.
Abi sağ olasın.
<laughs>
Hoş geldiniz tekrar.
Sen neler yapıyorsun şimdi?
Ya biz şu an kendi işimizle uğraşıyoruz. Ee, daha çok ticaret odaklı ama yine medya ayağında bırakmadık. İşte e, birkaç medya ile alakalı P R çalışması yapıyoruz. Medya sektörünü bırakamıyoruz bir şekilde. Ama sıcak haberden biraz uzaklaştık. Hani o son dakika takip olayını çok iyi biliyorsun sen.
Evet.
Evet.
Ee, o sıcak haberden biraz uzaklaştık. Ee, biraz uzaklaşınca da fark ettik ki yani bir yaşam var, bir dünya var.
Tabii.
Evet.
Ee, yani bu özellikle şu an medya sektöründe olan ve medyaya, e, gazeteciliğe işte girecek olan kişileri de hayat, kendinizi çok fazla kaptırmayın diyelim.
Evet, evet, evet.
Yani
Özellikle baba olduktan sonra daha da farkına varmışsın.
evet yani yani değil.
Hayat bundan ibaret değil ya.
Değil. Hayat bundan ibaret değil.
Dünyada çok şey var. Yani yaşa yaşamak gerekiyor.
Hafta sonumuz yoktu biliyorsun.
Evet, evet.
E, hafta sonu kavramını bilmezdik. Gece gündüz.
Hobi, bir hobiyle uğraşmamız yok. Yani ona vakit yok.
İşimiz de hobimiz de buydu.
Evet, evet.
İşte bizim internet tarafında kaç hit alacağız onun heyecanını yaşardık.
Evet. Biz gazeteciler olarak balığa gidemezdik, değil mi?
Yok abi balık ne? Balık, balık boş adam işiydi.
<laughs> Dağ, dağ, <laughs> dağcılık yapamazdık.
<laughs>
Orayı burayı gezemezdik.
Yok yok yok.
Çünkü vakit yok yani. Yok.
Yani hafta sonu gideceksin de işte böyle bir yerde arkadaşını ziyaret edeceksin.
Her şeyin var. Tabii tabii.
İmkansız bir şeydi. Ancak bir yere habere gelseydik İzmir'e falan filan o zaman gelebilirdik senin yanına.
Ee, evet. İzleyen dostlarımızın dikkatini çekmek istiyorum. Ee, Yunus Göksu'ya başvurabilirler. Eğer şu an e, mesela Amerikan basında lobi yapmak istiyorsunuz.
<laughs>
New York Times'ta ya da Washington Post'ta e, bir e, şey E, bir makale yayınlamak istiyorsunuz ya da reklam e, vermek istiyorsunuz. Direkt Yunus'a geliyorsunuz. Yunus'cum böyle böyle bir şey var.
İtina, madem öyle kozalak şurubu isterseniz de.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Kozalak, evet, Hayat Kozak'ta diye kozalak şurubunu biz Washington Post'ta,
Hayat Kozak'ta.
Ya burada başlı başına bir marka yaratıyorsun şu an.
değil mi?
Hayat Kozak'ta.
Evet.
Ee, sana da başarılar diliyorum. Saadet Hanım'a da başarılar.
İnşallah Allah razı olsun.
Ee,
Peki Yunus, e, bizi gördün, ortamı gördün. E, inşallah daha da iyisi olacak ileride.
İnşallah.
E, buralar böyle abi. E, horoz sesi var falan.
Ne güzel.
E, evet. Yani çocukların e, bu ortamda mı?
Horoz demeyelim. Onun adı Haydar.
<laughs> Hayda.
Haydar.
Tavuklar var. Çocukların bu ortamda mı büyümesini isterdin? İstanbul'da mı bu ortamda?
Ya kesinlikle böyle bir ortamda, e, tabii bunu söylemek çok kolay geliyor insana da bunu yapmak daha zor.
Evet.
Yani sen de biliyorsun ki, gerçi senin e, annen baban nerede bilmiyorum, İstanbul'da mı?
Maraş'ta. Maraş'ta.
Maraş'talar. İşte Saadet Hanım'ın annesi babası bu taraftalar, İzmir'deler.
Evet.
E, belki sizin için daha kolay ama benim ailem bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri Konya'dan İstanbul'a göçmüşler ve İstanbul'dalar. Ve İstanbul'a yayılmışız. E şimdi hangisini bırakıp işte ya da eşimin ailesi bin dokuz yüz altmıştan beri İstanbul'da.
Evet.
Hangisini nereye neyi bırakıp gelebileceksin? E, tabii bu soruları cevaplayabilmek, e, geçim kaygısı, ben açıkçası burada geçim kaygısı olacağını düşünmüyorum, olacağını düşünmüyorum.
Tabii.
Çünkü biz niçin çalışıyoruz? İstanbul'da sabah saat altıda yedide işte o trafiği çekip akşam altıda yedide eve tekrar trafikte dön- dönüyoruz. Günlük yemeğimizi içmemizi karşılayabilmek ve çocuklarımızı okutabilmek.
Evet.
Başka hiçbir şey yani yok, ekstra yapabildiğimiz bir şey de yok. Hani gidip Miami'de tatile mi gidiyoruz orada çalışıp? Yok. Yani geldiğin yer yine Cunda burası e, ve kısa e,
Evet. Ya İstanbul'da çalışmak hayatımıza ne katıyor?
hiçbir şey katmıyor baktığın zaman.
Götürüyor.
Hatta götürüyor dediğin gibi. Çünkü şöyle düşün. Biz bir mesai kavramı var. Mesai kavramı ne? altı yedi saattir. Ben ilk işimde T V beşte çalışırken Sefaköy'de, Maltepe'de oturuyorum. Maltepe'den Sefaköy'e üç saatte gidiyorum. O zaman metrobüs falan da yok.
Hmm.
üç saatte gidiyorum otobüsle, minibüsle, toplu ulaşımla. E, akşam da geliyorum üç saat, altı saat. Yani ekstra bir mesai, toplam yaptığım gün içindeki mesai kadar yolda bir mesai yapıyorum. Yani bunun bana bir katarı var mı? Yok. E, ama neydi? O gazetecilik işte bir ayıramıyorsun, aileni ayıramıyorsun, vakit geçiremiyorsun.
O vakti çocuklarını ayıramıyorsun. Aileni ayıramıyorsun.
Ya o vakitte hiçbir şey yapmayıp ayaklarını uzatsan belki daha enerjik bir insan olacaksın. Daha mutlu bir hayatın olacak.
Evet, evet.
Ee, bunları yaşayamıyorsun.
Evet. Sadece İstanbul'da çalışmış olmanın getirdiği zorluklar değil. Üstüne bir de gazetecisin. Eve geldikten sonra da Twitter'a bakmak zorundasın.
E tabii yani işte
Gündem ne diye takip etmek zorundasın. Gece kim haber <laughs> girmiş olur?
mecbur.
Yani gazetelerin manşeti ne?
<laughs>
Geceden bakmak zorundasın gibi.
Sabah kalktığında gündem toplantısına girdiğinde işte böyle etrafa bakamıyorsun.
Tabii, tabii. Tabii, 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 tabii.
Niye? Kafanda bir sürü şeyle gidiyorsun. Ee, ben işte o yüzden de biraz önce söyledim. İşte belli bir saatte nedir? Saadet Hanım belli bir saatlerde bülteni vardı. O bültenlere çıkıyordu. Sen belli saatlerde yayın toplantın var.
Evet.
Yayın toplantısına giriyorsun. Bunlar aslında hayatımızda bir rutin oluşuyor. Biyolojik saat de oluşturuyor bunlar.
Bir de çocuğun nerede?
E, çocuk okulda.
Çocuğun kreşte.
Kreşte, okulda işte. Yani çocuğundan uzaksın.
Çocuğundan uzaksın. Çocuğun başkaları büyütüyor.
E şimdi çalışan kadın için daha da zor.
Ee,
E, eskiden bir kavram vardı. Bir gün kalmış yemeği yemez erkek falan diye bir kavram vardı. Şimdi abi öyle değil. Çalışan kadın ne yapıyor?
haftalık yiyoruz.
Haftalık yapıyor yemeği. Ona göre planlıyor, gidiyor. E, akşam geldiğindeki evde yemek olsun.
Evet, evet.
İşte e, yani bunlar aslında bizim kodlarımıza aykırı.
Evet, evet.
E, yani Türk kodları mı desen, insanlık kodları mı ne dersen de bu kodların hepsine aykırı. E, umarım e, inşallah bundan sonrası için de yani senin gibi birçok insanın böyle bir biliyorsun hayali var.
Evet, evet, evet.
E, gerçekleştirenler de var. Sadece iş dünyası değil. Mesela milletvekili bir arkadaşım yine eski C H P milletvekili Faik Tunay e, bıraktı her şeyi. Şu an Sakarya'da tarımla uğraşıyor.
Ne güzel.
E, ve kendini oraya adadı. E, senin yaptığın da şu an bu. Gerçekten tebrik ediyorum. Harika. E, inşallah
İnşallah. Allah utandırmaz. Allah yolumuzu açık etsin.
güzel haberler de aldık ama daha takipçilerine duymamışsın.
Evet.
O yüzden ben burada söylemiyorum şimdi.
<laughs> Tamam abi, sağ ol.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
İnşallah, inşallah. Peki çalışmak için yaşamak mı? Yaşamak için çalışmak mı Yunus?
Yaşamak niçin yaşamak? İşte o yani
Yani evet. Şey, bu İstanbul'da çalışmak ve e, oraya mecbur kalmak ne yazık ki İstanbul e, insanı e, çalışmak için yaşıyor.
bir uyuşturucu bağımlılığı gibi düşün. Yani kurtulmak istersin fakat bir yandan da bırakamazsın, kurtulamazsın.
Evet, kurtulamıyorsun.
Niye? Vücudunda biyolojik olarak o bağımlılık yapmıştır. Vazgeçemezsin. İstanbul'da bir nevi şu an bizim için öyleydi. Sen orada bir dönüm kırılma noktası. Yani onu kırdın. Hani sizin o köprüden geçişi videonuzu hatırlıyorum. İşte bıraktık gidiyoruz. Bizim gördüğümüz tabii. O öncesinde bir karar aşaması var tabii ama o mesela e, ilginç bir görüntüydü.
Artık gidiyoruz. Evet, evet.
Ben onu tekrar tekrar izledim. Bir ilk bölüm. E, değil mi? İlk bölümdü. Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, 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 evet.
E, bırakıp gelmek, e, vazgeçebilmek kıymetli bir şeydir aslında. Bir, belli bir noktadan sonra.
Biz dedik ki bak bu yıllık izin değil. Bunun dönüşü yok. Yani.
Yani dönüşü yok, evet, yıllık izin değil. Yani ve insanlara gidiyorum diye bir şey açıklıyorsun.
Evet.
Şimdi ufak bir şeyde bile mesela sigarayı bırakırken ne diyor uzmanlar? Sigara bıraktığınızı herkese söyleyin.
Evet.
Niye? Dönüşünüz zor olsun. Tamam mı? Yani ben bunu yediremem kendine, başladı dedirtmem diye adam sigara bırakmaya devam, bırakmış şekilde devam eder.
<laughs> Evet.
Çünkü biliyorsun sigara bağımlılığı kolay geçebilen bir şey değildir. Siz de bunu duyurdunuz. Hani bu saatten sonra hadi ya Saadet olmamış biz gidelim geri gidelim diyemezsiniz.
İşte o, evet.
Yani maddi açıdan söylemiyorum bunu.
Evet, evet, evet.
Manevi açıdan da e, ciddi anlamda sizi rahatsız eder. Aslında kendinizi de bağladınız.
Rabbim öyle bir şeye mecbur bırakmaz inşallah.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Yani evet.
Yani hayatta neler olabileceğini biz bilmiyoruz. Senin buraya gelebileceğini bundan altı yedi yıl önce Yeni Şafak'ta beraber çalışırken söyleseydin biz sana gülerdik. Sen de heh
Ben kendime gülerdim.
Fantezi derdim.
İstanbul'a bırak, İstanbul'u bırakacağım.
İstanbul, Eyüp Sultan işte
Aşık olduğum şehri bırakacağım. Yani ben ben ki İstanbul'un çöplüğünde bile yaşarım diyen bir adam.
heh. Ki İstanbul'a gelişin de nasıl oldu bakalım.
Evet.
İlk gelişin.
Evet, evet.
Ee,
Yani Gerçekten e, insan başına nelerin geleceğini hiç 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 tahmin
Ya bir
Şurada yani
edemiyor.
de ilk bence ilk kırılma noktası evlilik, ikinci kırılma noktası çocuk. Yani çocuk olmasa biz
<laughs>
Bu cesareti bulabilir miydik?
böyle bir şey yapmazdık yani. Ne gerek var?
Gerçekten zordu.
Yaşar giderdik İstanbul'da.
ya işte bu aslında olmamız gereken. Şimdi iş hayatında bazı durumlarla karşılaşmışızdır beraber de. İnsanlar kendini işe kaptırıyor veya işte üst yöneticisine aşırı derecede e, yalakalık demeyeyim, çok kaba bir tabir olur belki ama yani adını siz koyun ne derseniz deyin.
Evet.
Bunun itaat, çok fazla itaat, tamam mı?
İtaat.
Kendi hayatından ödün verecek kadar itaat.
Ödün verin.
Bunların hepsi aslında geçim kaygısından dolayı oluşan şeyler.
Evet, evet.
Geçim kaygısı da, yani mesela biz hepimiz Müslümanız elhamdülillah, diyor ki geçim kaygısında bulunmayın diyor. Böyle bir şey yok.
Ben rızkınıza kefilim.
Ben rızkınıza ama diyor sizden bir tek şey istiyorum diyor, çalışın diyor.
Evet.
Tamam mı? Biz de çalışıyoruz, rızkımızı alıyoruz. E o zaman yani bu Kozak'ta da gelir, İstanbul'da da gelir, nerede olursa inşallah.
İnşallah.
O yüzden sen burada çalışıyorsun, boş durmuyorsun. İşte ne yapmışsın? Salep üretmişsin. İşte tavukların var, yumurtanı alıyorsun.
Evet.
Yani ve daha da büyütmeye bakıyorsun.
Bal, bal ve keçiye başlayacağız inşallah.
Bal ve keçiye başlıyorsun. Kozalak şurubu diye bir şey duydum işte şimdi.
<laughs> Kozalak şurubu.
Ee, kozalak şurubu tadına bakacağım. <laughs>
Ya bölgedeki e, arıcılardan e, bal toplayıp isteyenlere gönderiyoruz falan. Yani ufak tefek şeyler yapıyoruz.
Bal istiyorsanız aşağıdaki numarayı arayabilirsiniz.
<laughs> Aşağıdaki.
<laughs>
<laughs> Allah.
Allah yeniden başlayanların yardımcısı.
Öyle şüphesiz. O yüzden de Allah yardımcı olsun.
Sırtımızı Allah'a dayadık. Başka dayayacak kimsemiz yok.
Ee, öyle olması gerekiyor. İşte aslında kodlarımız o ama İstanbul'da veya plaza hayatında, yani şimdi hepimizin iş hayatında medya plaza demek biliyorsun.
Evet.
Ee, plaza hayatında bunu kaybediyoruz. Geç geldin, erken gittin, işte şuna ters baktın. Düşünsenize üç yüz altmış beş gün, yani tatilleri çıkın işte elli iki hafta, elli iki günü çık. Geri kalan her gün adamı görüyorsun, kadını görüyorsun, onunla yaşıyorsun ve yani bir gün suratın asık olsa daha çok görüyorsun.
Ve eşinden daha çok görüyorsun.
Bir gün suratın asılsa bütün o ilişkin bitebiliyor.
Evet.
Yani çok çarpık bir
Yaptığın onca güzel şeyler birdenbire yıkılabiliyor.
yıkılabiliyor. Yani e, o gün olabilir işte bir yolda gelirken canın sıkılmış olabilir bir şey. Evde bir şey canın sıkılmış olabilir ama iş hayatına gelip orada surat asık oturamıyorsun. Yüzün yine gülmesi lazım. İşte niye insanlar yanlış anlar? O nasıl?
Makyajsız ekrana çıkamıyorsun.
Yani kadınların öyle bir sıkıntısı var. Makyajsız ekrana çıkamıyorsunuz diye. Biz erkekler o konuda daha rahattık. Ee, gerçi saçlarını her gün yaparak geliyordu Atilla işte. <laughs>
Şimdi berberi de ben oldum.
Evet.
Ne güzel işte. Saçlar uzun mu hala? Ben geldiğimden beri görmedim.
Uzun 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 abi.
<laughs>
Burada ek olarak bir küpe taktık işte, benim gençlik fantezim. Üniversitede takıyordum bir ara.
Ayıplayan kimse yok. <laughs>
<laughs> Ayıplayan kimi? Tavuklar mı ayıplayacak küpemi işte, küpemiz var.
Şu tavuk sana bir garip bakıyor bak.
<laughs>
O yüzden size e, başarılar diliyorum.
Bir de İstanbul'da hani sistem seni şekilci olmaya zorluyor. Kadınlar için şuna uyumlu ayakkabım olsun, şuna uyumlu çantam olsun.
Kesinlikle. Tabii.
Ya ben buraya geldim geleli bir kez bile alışveriş yapmadım daha.
Ve ihtiyaç yokmuş değil mi? Onu da gördün.
Yok çünkü, yok ki.
Yani çantaya ihtiyacın var mı şu an?
Hayır yok.
Evet.
Bir tane çanta yetiyor sana.
Evet.
Ee, ama İstanbul'da olsan öyle değil işte.
O çok önemli bir konu ya. İnsanların, evet.
Geçen geldiğinde de aynı çantayla gelmişti cümlesiyle karşılaşabilirsin.
Tabii. İnsanların ihtiyacı olduklarını düşündükleri şeylere gerçekten ihtiyaçları var mı? Yok.
Var mı? Yok işte yani.
Yok yani.
yirmi tane ayakkabıya ihtiyaç var mı?
Evet.
yirmi tane çantaya ihtiyaç var mı?
Evet.
Ama yok ama işte o.
Buraya geldik geleli parasızlığımızdan değil. Gerçekten ihtiyaç duymadık. Ne ayakkabı, ne işte elbise. Ben İstanbul'da hiç giymediğim kotları giyiyorum burada. Lan hakikaten bu iyiymiş diyorum ya.
<laughs>
Bunu niye giymiyorum falan.
Değil mi?
Yani burada şey oluyor, hiç göze görünmüyor.
Ne güzel.
Ee, yani dolayısıyla e, harcamaların oldukça azalıyor. Ee, giderin azaldı.
E, giderin azaldı. Aslında özüne döndün yani şu an.
Evet, evet.
Giderin ihtiyacına göre giderin var.
Evet.
Siz düşünüyor musunuz peki böyle bir yaşam?
Ya düşünüyoruz. Düşünmüyor değiliz. Fakat
<laughs> Fakat
Kübra zaten Şileli.
Kübra Şileli ama o da Üsküdar'da doğmuş büyümüş tabii nihayetinde.
evet.
Ee, aile, yani biraz daha İstanbul'a yakın olursa bizim için daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Yani Yunus diyor ki sen bıraksan ben bıraksam kim verecek ilanları New York Times'a?
<laughs> Yok yine oradan da hallederiz.
Kim yapacak?
Yani sen şurada internetin var.
<laughs> Uzaktan da tabii tabii.
İnternetin var. YouTube'da işte mesela Covid dönemi geçirdik. Sizin geldiğiniz dönemde mesela özellikle hit yaptığı ve ne olduğunu bilmediğimiz bir dönemdi.
Tabii.
Ne kadar rahat bir yaşam sürdünüz değil mi?
Evet.
Allah.
Biz o dönemde Kübra'nın hamileliği, ben evde sürekli, o evde sürekli, hareketsiz bir yaşam. Toplam yüz metrekare bir evdesin ve asansöre binip aşağıya dahi inemiyorsun, yasak.
Mesela.
Bahçeye çıkış yasak. Böyle bir hayat yani düşünebiliyor musun? En lüks araban dahi olsa dışarı çıkamıyorsun.
Evet.
Ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor? Sen ama burada çıktın. Bize nispet yapar gibi videolar çektin.
Yok.
<laughs> Burada
Yok tencere aldım şunu şuraya koydum. Yok bunu aldım bunu böyle yaptım falan filan. Salep ektim tutmadı bilmem. Ya ulan biz toprak bulmuş adam salep tutmadı diye dertleniyor.
ekmek tutmadı, evet.
Tamam mı?
<laughs> Ama kar yağıyordu, yağıyordu abicim, don atıyordu her tarafın falan.
İşte, ya
Onun da bir zorluğu vardı, güzel zorluklar gerçekten. Evet. Toprakla uğraşırken.
şeyde mesela imrendim, oturdum tekrar tekrar izledim. Yani gitti adam beş yüz liraya tonu odun aldı geldi. Tamam mı? Ya tekrar başa aldı. Tekrar, ya ne güzel bir şeydi ya. beş yüz lira odun ve yetti şu an ona. Bize ay sonu doğalgaz faturasına kadar gelecek falan filan diye beklerken.
Evet, ısınıyor.
Böyle ya hayat, bu hayat güzel hayat.
Güzel. De, dedelerimiz böyle yaşıyordu.
Özümüz aslında. Böyle yaşadı ve aslında bizi öyle büyüttüler işte veya babalarımızı öyle büyüttüler.
Evet.
Ama e, onlar da yaşadı. Biz de orada yaşadığımızı zannediyoruz.
Yani şehirde büyüyen çocuk, Allah korusun bir doğal afet sonrası, bir savaş durumunda, bir yokluk zamanında nasıl hayatta kalacağını, nasıl ayakta kalacağını ne yazık ki bilmiyor.
Bilmiyor şu an tabii canım. Nereden bilecek yani?
Evet.
Asansörle yangın olsa Allah korusun asansörle nasıl ineceğim diye düşünüyor. Merdivenin yerini bilmiyorsun bazı binalarda.
Evet, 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 evet. Çözüm her zaman toprakta, doğal yaşamda, gıda güvenliğinin her zamankinden daha fazla artık önemli olduğu e, çağda biz e, yani çok da yaşlanmadan, yaşımız da
Bir
Aynen aynen.
çok geçmeden
de çocuk
Zevkini çıkararak.
<laughs> zevkini çıkararak.
çocuklar tam büyümeden, yani Nazen de mesela orada büyüse belki arkadaş ortamı orada olacaktı ve kopmak istemeyecekti.
Evet.
Nasıl diyeyim?
Ee, Allah'ın varlığını ve birliğini bilmesini biz çok istiyoruz Nazen'den.
Kesinlikle.
Yani bizi yaratan ve bu doğayı var eden e, bir gücün olduğunu bilmesini çok istiyoruz. Nazen de bunu burada çok idrak etti. Yani bir çiçeğe bakıyor, anne Allah ne güzel yaratmış değil mi diyor. Yani İstanbul'da e, her yer beton. Hani onu doğayla anlatabileceğin bir imkanın yok.
Hiç yani,
Evet, A V M,
Evet.
ya düşün
plastik bir yaşam.
Biz onu çok
şu an A V M'lere bile giriş yapmıyor insanlar, tamam da
H E S koduyla.
Evet, evet.
yani yapmıyorlar, yani daha azaldı. Fakat gidecek hiçbir yerin yok. Başka hiçbir yerin yok.
Evet.
Ne yazık, ne yazık.
Hiçbir yerin yok. E şu cumartesi günü işte İstanbul'da biliyorsun serbestlik vardı. Ee, trafik felaket olmuş. Biz İstanbul'da değildik. yüzde yetmiş, yüzde seksenlere bulmuş. Yani nereye bu gidiş?
Nazen de.
Nereye gidiş? Bu siklet bu ağırlığı kaldırmıyor abi artık.
Dünyada bile artık pandemiden sonra büyük markaların değerleri düştü.
Evet.
İşte insanların ihtiyacı olmadığını kullanmamayı, yani bir Prada çantayı kullanıp kullanmamayı artık insan düşünecek.
Evet.
E, ama Türkiye'de mesela İstanbul'da özellikle o, yani bilmiyorum, sosyolojik olarak incelenmesi lazım.
Nasıl düzeltir misin?
Neden bu şey frenlenemiyor? Gelir gider dengesini kurabilme neden frenlenemiyor? Yani şuna insan e, farkına varamıyor. Ben lüks marka bir çanta, bir ayakkabı almaktansa o parayla çocuğumu dışarıda harcayayım.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Bir eğlence yapayım, çocuğumla vakit geçireyim veya ailemle, eşimle vakit geçireyim.
Ya da oyuncağı kendim yapayım.
Onun verdiği enerji, oyuncakken onun verdiği enerjinin daha farklı olacağına bir inanamıyor insanlar. Ee, garip bir dönem, garip bir süreç. Ama sen en doğru olanı yaptın. Şimdi biraz önce şeyde baltayla oynuyordu Nazen'de. İşte tahtaya vuruyordu. Ee, su kabı yapmış, çiçek suluyordu.
Evet.
Ee, ne güzel.
Toprakla uğraşıyor. Bir şeyler yapmayı öğreniyor.
Toprakla uğraşıyor. Mükemmel salıncağım var zaten.
Evet.
Meşhur. Ee,
Çekiçle çivi yaparken eline vuruyor.
evet abi vuracak yani.
Acıtıyor. Evet.
Vuracak, acıyacak.
Evet. Yere düşüyor.
Vuracak.
Yeri üstü başı çamur oluyor ama yani e, yaşayarak öğreniyor her şey.
Yaşayarak öğreniyor. Bir de İstanbul'da şimdi diyelim ki hadi İstanbul'da da şey müstakil evler var, siteler var. Kiralarsın, oturursun, alırsın, oturursun da bahçesinde tavuk beslemek yasak.
Evet.
Bahçesinde ekmek yasak. Sadece önüne bir yeşil yapmış veranda. Diyor ki işte yeşil bu.
Sen ancak bir sandalye koyabilirsin.
Üstüne oturabilirsin. Üzerinde çayını kahveni içebilirsin. Mangal yapma, komşuların rahatsız olur.
Mangal yapmak kesinlikle yasak.
İşte senin şurada şu an yaptığın şey gibi. Yani özel yaptıysa barbekü yeri yapanlar oluyor işte.
Evet.
Ama e, doğal yaşam değil o, biliyorsun. Yani doğal yaşam şu an senin burada yaptığın.
Evet, evet.
İşte Nazende'nin kendisiyle e, o kendisiyle oynayabilmesi. En büyük arkadaşı insanın kendisidir.
Evet.
Bunu fark ediyor o.
Evet.
E, gerçekten çok güzel bir şey yaptın. Biz sizi takip edeceğiz.
Yunus çok teşekkürler. Yani bizi unutmadığınız için.
Biz
Yani Cunda'ya gelmişler.
yok.
Allah razı olsun. Hani görmeden de gidebilirdiniz.
Sizden de e, yani o, belki Cunda sizin için gelmişizdir yani.
Biz çok sevindik.
<laughs> Ya bunlar ne yapayım bakalım.
Sağ ol,
Allah razı olsun.
<laughs> Sizden de.
sağ ol, sağ ol kardeşim.
Çok teşekkürler her şey için.
Peki şey e, mesajı veriyor musun sevgili dostlarımıza? E, bir yolunu bulun.
Ha, bir yolunu bulun.
Bırakın köyünüze dönün. Ha?
Köyünüze dönün. Kendi köyünüz olmasa da bir köye dönün.
<laughs> Sevgiler efendim, yayınımız devam edecek.
<laughs>